Dil ve konuşma terapistleri çocukluk çağından başlayıp yetişkinliğe kadar olan süreçteki bireylerin gelişimsel veya edinilmiş, yani sonradan ortaya çıkan dil, konuşma, rezonans, ses yutma sorunlarında önleyici çalışma yapan ve rehabilitasyonu sağlayan sağlık meslek mensubudur. Dil ve konuşma terapistleri öncelikli olarak dört yıllık bir eğitimden geçmektedir Sağlık Bilimleri Fakültesi'nde ve bu dönemde de özellikle anatomi, fizyoloji gibi çeşitli dersler almaktadırlar. Bunun yanı sıra meslek derslerini de almaktadırlar tabii ki dil konuşma terapisti olmak için ve dört yıl sonunda dil ve konuşma terapisti unvanını alırlar. Neden İstinye Üniversitesi? İstinye Üniversitesi bünyesindeki öğrenciler, üniversite tarafından sağlanan hastane, staj ve uygulama olanaklarına yararlanabilmektedirler. Aynı zamanda kurumsal olarak da e, üniversitenin e, beraber çalıştığı e, diğer e, kurumlarla beraber e, staj sağlama imkanımız bulunmakta. E, ve bölümümüzde bizim bölüm başkanımız Doçent Doktor Müzeyyen Çiltepe e, başkanlığında, bölüm başkanlığında bölümümüzde bulunan diğer öğretim elemanlarının da tamamı dil ve konuşma terapisinden oluşmaktadır. Yani mesleki derslerini bizlerle beraber öğrenciler alırlarken diğer temel dersleri de ilgili e, hekimden almaktadırlar. Dil ve konuşma terapistleri adayları mezun olduktan sonra e, özellikle özel eğitim ve rehabilitasyon merkezlerinde iş bulabilmektedirler. Şu anki mezunlarımızın birçoğu aslında bu işle uğraşmaktadırlar. Bunun yanı sıra e, akademide akademisyen olarak tekrar e, çalışabilmektedirler. Ee, özel ve kamu hastanelerinde aynı şekilde e, istihdam edilmektedirler. Ee, yaşlı bakım evleri, huzur evlerinde aynı şekilde bizim e, mezunlarımız, e, meslektaşlarımız iş bulmaktadırlar. Şu anda e, diğer bakanlıklarla, işte Aile Sosyal Çalışma Bakanlığı gibi bakanlıklarla hala çalışmalar devam etmektedir. E, çalışmalar sonrasında da e, mezunlarımızın daha farklı iş alanlarına da e, iş bulacaklarını düşünmekteyiz. Bölümümüzde e, çap ve e, yandal e, programları mevcut. E, özellikle öğrencilerimiz hemşirelik e, ve e, psikoloji gibi alanlar seçmektedirler. Öğrencilerimiz aynı zamanda diledikleri üniversitede e, bizim üniversitemizin karşılıklı anlaşma yaparak Erasmus olanağı da aynı şekilde e, üniversitemiz tarafından sunulmaktadır. Siz de bu mesleğin bir parçası olmak istiyorsanız e, sizi de İstinye Üniversitesi'nde bekliyoruz.